Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 adet isme kazıma yapacağız. İlk kartımızdan başlayalım. Ali Osman Keskin. Süper altın kazıyoruz. 60, 300, 60. İki tane 60'ımız oldu. 30, 300, iki tane 300, 120. 5000, 20.000, 60. Evet. Buradan 60 TL çıktı arkadaşlar. Bonus, taç. Evet. Buradan da para çıktı. 60 lira da buradan 120 TL. Atnalı. Evet. 120 TL çıktı arkadaşlar buradan. Nalan Aydın. 30'a katla kazıyoruz. 4, 6, 17, 40 ve 41. 13, 27, 12, 46, 25, 49, 9, 39, 43, 31, 14 ve 47. Bonuslarımıza bakalım. Kolye, yüzük ve taç. Evet, bu kartımız boş. Zeynep Kaplı. Altın gol istemiş bizden. 5'e 6, 3'e 5, 2'ye 6, 4'e 8, 2'ye 4. Evet, bol bol 2 atmışız. 3'e 8, 6'ya 7. Evet. 6 atmışız ama üstünü de yemişiz. Bu kartımız da boş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Nurullah Bulut. Süper altın kazıyalım.
60 60 500 60, evet, buradan da 60 çıktı. 30 20 bin 120 20 bin 500. Bonuslar atnalı, taç ve elmas. Evet, buradan da 60 TL çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Ayla Yürüyen. 30'a katla kazıyoruz arkadaşımıza. 37, 28, 1, 22 ve 40. 41. Evet. 40'ımız var. 47, 25, 48, 7, 35, 34, 16, 14, 19, 18, 36. Evet. Buradan çıkmadı. Bonuslarımıza bakalım. Atnalı, yüzük ve kolye. Evet. Bu kartımız da boş. En son Nursen Durmaz. Her yönde kazan istemiş bizden. Evet. İlk sıramız balon. Evet. ikinci sıramızda da balon var. Ama üçüncü sıramızda, evet. Üçüncü sıramızda da balon var. Evet. Bu sırayı tutturduk arkadaşlar. Şuradan bakalım. Nar. Şurası. Evet. Burası da nar. Bir şuraya bakalım. Nar. Buraya bakalım. Evet. Burada nar. Evet. Bura. Evet. Burada nar arkadaşlar. Evet. Bu sıramız tuttu. Bu sıramız da tuttu. Bura narsa. Evet. Burada nar. <clears throat> Şimdi ödüllerimize bakalım. 50.
50 de buradan 100, 150, 200, burası 50, 250 ve 300. Evet arkadaşlar, 300 TL. 2, 4, 6 yönden tutturduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Büyük ikramiye çıktığı takdirde paylaşıyoruz. 50 TL'liklerde 500.000 TL, 100 TL'liklerde 1 milyon TL. Büyük ödülü bulursak ismini okuduğumuz arkadaşla paylaşıyoruz. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.